Buyurun efendim.
Oo Rafael, sen de mi buradaydın? Çıkışta hatırla, sana bir beş dolar atayım.
Hey Rafael. Efendim tek göz James. Jonathan içeride mi? İçeride seni bekliyor. Umarım yine paraların üstüne yatmaz. Yatarsa kaldırırız. Bak sen şu küçük zenciye. Ufacık boyun var ama millete kafa tutuyorsun. Bu tutumunu seviyorum. Canın cehenneme pislik. Senden nefret ediyorum. Umarım kaybedersin.
Zarlarımı tutun ve bana şampiyon deyin. Her neyse, benim kumarım burada biter.
Hey Jonathan. İki zara yüz bin verdim. Lanet bir el daha oyna ve zardan düşelim.
Ne zaman kalkacağımı lanet bir Meksikalıya mı soracağım?
Irkçılık yapıyorsun.
Kumarın ırkçılığı olmaz. Kumarda herkes zencidir. Bu oyunda büyük anneme bile güvenmem.
Canın cehenneme Jonathan, bak ne diyeceğim. Bizi mi koparıyorsun?
Kim kimi koparıyor kendi payının canı cehenneme. Sen bir Teksaslıya iş mi koyuyorsun ha? Canı cehenneme pislik.
Sen bize mi yapıyorsun lan?
Al bunu.